Kendinizi milyonlarca yılanın yönettiği, her adımda kaynadığı Queimada Grande adasında hayal edin. Bir maceraperest, her bir metrekaresinde yaklaşık 15 yılanın yaşadığı bu ürkütücü yerdeki gezintisini kamera kaydına almayı başardı.
Oh, no, I'm sorry. Yeah,
Video o kadar etkileyiciydi ki ekran üzerinden izlemek bile insanın tüylerini ürpertiyor. Tehlikesine rağmen ada resmi olarak tamamen kapatılmış değil. Ancak buraya adım atan nadir ziyaretçiler yalnızca herpetologlar ve Brezilya donanmasının denizcileri. Donanma görevlileri yılda yalnızca bir kez adaya çıkarak deniz fenerini kontrol ediyor.
Oh, I'm an accountant.
Bu yılan krallığına kimsenin yaklaşmak istememesine şaşırmamak gerekli tabii. Queimada Grande içinde hala çözülmemiş pek çok gizem barındırıyor. Bilim insanlarına göre adada henüz keşfedilmemiş yılan türleri bulunuyor olabilir. Ancak bu sürüngenleri incelemek en tecrübeli uzmanlar için bile zor bir görev. Çünkü bu kadar çok zehirli canlıyla iç içe olmak çok büyük bir risk oluşturuyor.
What did